Şöyle bir düşündüm de geriye dönüp baktığım zaman kullanırken beni en fazla keyiflendiren telefonlardan biri de OnePlus 5 olmuş. Gerek fiyat performans dengesi gerekse de ortaya koyduğu kullanıcı deneyimiyle Çinlilerin belki de son dönemde yaptığı en iddialı telefonların başına geliyor OnePlus 5. Üzücü olansa ülkemizde resmi olarak yok. Diğer pek çok Çinli firmanın telefonunda olduğu gibi. Ancak bu demek değil ki OnePlus 5'i incelemeyeceğiz. Bu demek değil ki OnePlus 5'i bulamayacağız. Şimdi isterseniz sözü daha fazla uzatmayalım ve artılarıyla eksileriyle bir OnePlus 5 incelemesine başlayalım. Merak edenler elbette olacaktır. Dolayısıyla ilk olarak isimlendirmeyle başlayalım. Bir önceki model OnePlus 3 adını taşırken yeni modelin 4 yerine 5 olarak isimlendirilmesi kültürel değerlere dayanıyor. Çin'de 4 rakamının uğursuzluk getirdiğine inanıldığı için OnePlus şirketi yeni telefonda 5 ismini vermiş arkadaşlar. Çözünürlüğü Full HD olan 5.5 inç boyutunda optik AMOLED ekranla gelen telefon Snapdragon 835 işlemcisinden güç alıyor. RAM tarafında 6 ve 8 GB, depolama tarafındaysa buna bağlı olarak 64 ve 128 GB seçeneklerini sunan telefonun bizdeki temsilcisi ise bilgisayar gibi telefon yakıştırmamıza vesile olan 8 GB RAM'li versiyon. Çift arka kamera ile gelen OnePlus 5'te 16 megapiksel çözünürlüğündeki ana kameraya ek olarak 20 megapiksel çözünürlüğünde telefoto kamerası da bulunuyor. Ön tarafta ise 16 megapiksel çözünürlüğünde ön çekim kamerasına yer verilmiş. Android 7.1.1 temelli Oxygen arayüzüyle çalışan OnePlus 5, 3300 mAh kapasiteli pilden güç alıyor ve hızlı şarj desteğiyle geliyor. Telefonun kutu içeriğinden cihazın kendisine ek olarak dokümanlar, sim kart iğnesi, tip C kablo ve 5 voltla 4 amper verebilen şarj adaptörü çıkıyor. Fiyat performans iddiasındaki pek çok Çinli telefonda olduğu gibi OnePlus 5'in kutu içeriğinden de herhangi bir kulaklık çıkmıyor. Hazır yeri gelmişken kutudan çıkan adaptör ve sahip olduğu Dash isimli hızlı şarj teknolojisini de kısaca anlatayım arkadaşlar. OnePlus'ın da bağlı olduğu Oppo firması tarafından geliştirilen bu teknoloji, örneğin Qualcomm'un Quick Charge teknolojisinden farklı olarak şarj için yüksek gerilim değil yüksek akım kullanıyor. Örneğin Quick Charge 3.0 6.5 voltta 3 amperle 19.5 watt sağlarken Dash teknolojisinde ise bu değer 5 voltta 4 amperle 20 watt. Daha da önemlisi ise diğerlerinden farklı olarak Dash teknolojisinde kullanılan şarj adaptörünün kendi içinde de telefonda olduğu gibi bir güç yönetim devresi bulunuyor ve bu devre ısı kontrolüyle birlikte enerji yitim denetimi yaparak ideal şarj performansının korunmasını sağlıyor. Bu önemli çünkü telefonu orijinal adaptörüyle prize taktığınızda telefondaki güç yönetim devresi kapanıyor ve şarj esnasında tüm süreci üstlendiği için telefon değil şarj adaptörü ısınmış oluyor. İşte bu da bize iki temel fayda sağlıyor. Bunlardan ilki telefon daha hızlı ısındığı için batarya ömrü ve verimliliği korunmuş oluyor. Diğeri ise şarj esnasında telefonu elinden düşürmeyenler için telefon daha hızlı ısındığından herhangi bir throttling sorunu ve buna bağlı olarak performans kaybı yaşanmıyor. Yani telefon şarj olurken yüksek performanslı oyun oynamaya ya da video izlemeye devam edebilirsiniz. Tabii ki kusuru olmayan bir teknolojiden bahsetmiyoruz. En büyük eksisi özel bir adaptöre ihtiyaç duyması. Dolayısıyla herhangi bir başka adaptörle kullandığınızda telefonun hızlı şarj özelliği aktif olmayacaktır bu derece.
Şarj etme performansına gelecek olursam eğer, yaptığım testlerde 92 dakikada 3300 mAh kapasiteli pilin tam manasıyla dolduğunu gördüm. Aslına bakarsanız hızlı şarj teknolojilerinde tam dolum süreleri genelde benzerlik gösteriyor. Asıl farksa kısa süreli şarjlarda. Örneğin 10 dakikalık şarjda telefonu ne kadar kullanabildiğiniz yönünde. İşte o noktada Dash teknolojisi farkını ortaya koymaya başarıyor arkadaşlar. İncelemeye tasarımla devam edelim. Aslına bakarsanız mükemmel telefona çok yakın bir paket sunmasına rağmen tasarım konusunda özgünleşememesi bu telefonun belki de en zayıf halkası. Çünkü 2017 yılında diğer Çinli firmalar bile ayırt edici tasarım detayları yakalamaya çalışırken OnePlus 5 özellikle arka tasarımıyla neredeyse bir iPhone 7 Plus gibi görünüyor. Çift kamera, çift tonlu flash, anten çizgileri ve marka logoları. Aynı iPhone 7 Plus'ta olduğu gibi kurgulanmış. Bu kötü bir şey mi? Hayır değil. Ama Xiaomi'nin Mi Mix modeli gibi OnePlus'ın da görünce onu anımsatacak tasarım detaylarına ihtiyacı var dostlar. Selefinde olduğu gibi metal gövdeye sahip olan OnePlus 5 7.25 mm ile daha ince, aynı zamanda 153 gram ile daha hafif. Telefonu elinize aldığınızda verdiği ilk hissiyat çok daha ince olduğu şeklinde. Çünkü köşe uçlarına doğru sivrilen şase çok daha ince bir telefonu hükmediyoruz izlenimi veriyor ki bu pozitif. Ancak diğer taraftan telefonun avucun içerisinden kayıp düşme riskini arttırdığı için kullanırken daha fazla dikkat etmek gerekiyor. Tutuş ergonomisi keyifli olan OnePlus 5'te güç butonu sağda, ses kontrol butonları ise solda toplanırken buna ek olarak 3 kademeli bir anahtar düğme daha bulunuyor sol tarafta ki bu düğme yardımıyla telefonu sesli ya da sessiz yapabilmek veya Do Not Disturb yani rahatsız etme modunda farklı çağrı ve bildirimleri engelleyerek kullanabilmek de pekala mümkün. Telefonun taban kısmında ise 3.5 mm kulaklık bağlantısı, hoparlör ve USB 2.0 hızında çalışan tip C konnektörü bulunuyor. OnePlus 5'in ön yüzünde kalın çerçeveler karşılıyor bizi. %73 seviyesindeki ekran kasa oranı biraz daha yüksek tutulabilseymiş gerçekten harika olurmuş. Alt kısımda bulunan parmak izi okuyucusu bir telefonda şimdiye kadar gördüğüm en hızlı parmak izi okuyucusu. İnanılmaz hızlı çalışıyor. Siz sadece ekranın açılmasına bakıyorsunuz. Bu açıdan gerçekten tebrik etmek gerekiyor OnePlus mühendislerini. Ne de olsa yiğidi öldür, hakkını ver demişler. Ana ekrana dönüş butonu olarak da çalışan bu kısmın sağında ve solunda ise kapasitli butonlar bulunuyor. Işıklandırması zayıf olan bu butonlara biraz alışmak gerekiyor. Ancak arzu ederseniz ayarlar kısmından müdahale ederek telefonu ekran üstü sanal butonlarla da kullanabiliyorsunuz. Buton işine ayrıca kafa yoran OnePlus yazılımcıları hemen her butonun özelleştirilmesine ve farklı görevler atanmasına izin vermiş ki gerçekten takdire şayan. Arayüzü yormadan böylesine ekstra özellikler kazandırmayı başarmışlar. Uzun lafın kısası malzeme kalitesi, işçilik ve kullanım ergonomisi olarak gerçekten çok başarılı bir cihaz olmuş OnePlus 5. Sadece tasarım seviyesinde gerçekten özgünlüğe ihtiyacı var artık. OnePlus 5'in 5.5 inç boyutundaki Full HD ekranı optik AMOLED panel kullanıyor. Yani selefine göre ekran tarafında boyut ve çözünürlük değişimi bulunmuyor. Günümüz modern telefonlarına kıyasla bu seviye bir cihazda çözünürlük belki düşük gelebilir ancak erişilebilir amiral gemi katili sıfatını alabilmek için maliyeti onlardan aşağı tutmanın bir yolu da ekran tarafında maliyet odaklı ilerlemek. Çünkü BOM dediğimiz Bill of Material, yani telefonu bir araya getiren parçaların maliyet kalemine baktığımızda panel, Cam, koruma katmanı, dokunmatik kontrol katmanı gibi çok unsurlu ekran paketi ciddi bir maliyet oluşturuyor. Ve yüksek çözünürlüklü panellerde maliyet daha da artıyor. Kesin olan şu ki OnePlus 5'in ekranı şu an piyasadaki belki en iyi 1080p ekran. AMOLED panelin doğası gereği siyah gösteriminde epey derin inebilen panelin genel renk skalası ve renk üretim doğruluğu da hem geniş hem de başarılı. Parlaklık seviyesi belki en iyisi değil ancak pek çok farklı koşulda kullanıcısına yetecektir diye düşünüyorum. Üstelik ayarlar kısmında ekranın dinamikleriyle oynayarak ihtiyaçlarınıza göre kişiselleştirebiliyorsunuz. Bu noktada bir adım daha ileri giden OnePlus pek çok üreticinin uyguladığı göz yormayan gece modu, yani mavi ışık filtresi ayarına ek olarak kitap okuma modu da sunuyor. Bu mod kapsamında ekran sanki elektronik mürekkep ekranına sahip bir e-kitap okuyucusu gibi davranıyor, yani siyah beyaz oluyor ve keskinlik artıyor. Yani bir nevi Kindle emülasyonu yapıyor diyebilirim. Dolayısıyla bu özellikle birlikte okuma eyleminin çok daha iyi ve rahat bir şekilde gerçekleştirilmesi hedefleniyor. Evet arkadaşlar, bu kadar detay sonrasında gelelim ekranla ilgili çok tartışılan jöle etkisi hususuna. Kaydırma esnasında gözlemlenen bu rahatsız edici istenmeyen efekt her cihazda yok. Bizim test ettiğimiz telefonda da günlük kullanım ekseninde rahatsızlık verecek bir tablo yaşamadık. OnePlus tarafı bunun bir hata olmadığını düşünüyor ancak bazı cihazların göz yorgunluğu yaratacak kadar bu durumdan etkilendiği de ortada. Sony Xperia XZ Premium'un 960 FPS kayıt özelliğiyle hem OnePlus 5 hem de Huawei P10'a baktığımda benzer etkiler olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla benim kullanımım esnasında deneyimimi etkileden bir olumsuzluk yaşamadım arkadaşlar. Açıkçası beni rahatsız eden detay OnePlus'ın hem bu konuyu hem de testlerde hile yaptığı ile ilgili tartışmalara sert bir şekilde karşılık vermesi ya da istenmeyen bir şekilde karşılık vermesi oldu. Ekranda sorun yaşanabilir. Örneğin son olarak Galaxy S8 ailesinde Samsung'da ciddi bir pembe ekran sorunu yaşadım. Kaldı ki Samsung bugün mobil cihazlar için en iyi ekran üreten firma arkadaşlar. Dolayısıyla bunlar yaşanabilir ama bana kalırsa bu noktada önemli olan firmanın temkinli davranması ve kullanıcılarını mağdur etmeden doğru aksiyonu alması diye düşünüyorum. Bu arada OnePlus 5'in ekranında sRGB ile birlikte DCI P3 uyumluluğu da var. Dolayısıyla kullanıcılar farklı modlar arasında kullanım ihtiyacına bağlı olarak farklı atamaları yaparak renk skalasını özelleştirebiliyor. Ya da tüm bunların dışında kendi renk profillerini tayin edebiliyorlar. Gelelim performans değerlendirmesine. OnePlus 5 aynı Sony Xperia XZ Premium, HTC U11 ve Samsung Galaxy S8 ailesinin Amerika versiyonunda olduğu gibi 8 çekirdekli Snapdragon 835 işlemcisini kullanıyor. 4 çekirdekli iki kümeden oluşan işlemcinin yüksek performans kümesi 2.45 GHz, verimlilik odaklı kümesi ise 1.9 GHz'de çalışıyor. Bu noktada OnePlus'ın testlerde yüksek skor alabilmek için uyguladığı bir yöntem bulunuyor. O da şu: küçük 4 çekirdekten oluşan kümenin frekansının test uygulamasının başlatıldığı anlaşıldığında 1.9 GHz'de, yani en yüksek frekansta tutuyor. Aslında dinamik olarak atanması gereken hız profilini en yüksek frekansa zorlayarak hile yapıyor. Ancak firma bu tercihe biz sadece cihazın yapabildiklerini göstermek istiyoruz diyerek yanıt veriyor. Özellikle Antutu skorunda ben şu ana kadar daha yüksek puan alan bir başka Android cihaz görmedim. Skor gerçekten çok iyi.
Buna ek olarak 8 GB Low Power DDR4X bellek ve UFS 2.1 standardında 800 MB saniyelere yaklaşan okumayla birlikte benzer şekilde yüksek yazma hızı sunabilen 128 GB'lık depolama birimi ile iyi optimize olmuş yazılım sayesinde telefon adeta uçuyor arkadaşlar. Telefonun performansı adeta uçuyor. Günümüz oyunlarında herhangi bir zorluk yaşamayan telefon bol miktarda RAM sayesinde uygulama çağırma konusunda gerçekten çok ama çok iyi bir performans gösteriyor. Ve pek tabii ki kamera. OnePlus 5'in arkadaki ana kamerası Sony IMX 398 sensörünü kullanıyor. 1/2.8 inç boyutundaki sensöre 1.12 mikron büyüklüğündeki pikseller eşlik ediyor. Ve yeni nesil üst seviye Samsung telefonlarla birlikte bazı başka telefonlarda gördüğümüz dual piksel teknolojisiyle yüksek hızlı netleme vaat ediyor. Sabitleme tarafında OIS yani optik görüntü sabitleme özelliği olmayan kamera sadece elektronik stabilizasyon yapabiliyor. Portre modunda bokeh efekti ve 2x yakınlaştırma için kullanılan ikinci kamera yani telefoto kamera ise 20 megapiksel çözünürlüğünde. Yani OnePlus 5 kombine çözünürlük değeri en yüksek çift kameralı telefon oluyor. Ancak her şey toz pembe de değil tabii ki. Ana kamerayla benzer şekilde 1/2.8 inç boyutunda olan ve 1 mikronluk piksellerden oluşan Sony IMX 350 sensörüne sahip ikinci kamerada ne elektronik ne de optik sabitleme bulunuyor. Kamera başarımına yani görüntü kalitesine değinecek olursam eğer OnePlus 5 detay seviyesi yüksek, doğal keskinlik seviyesini iyi tutturan ve gözün gördüğüne yakın renk üretimi ile gerçekten çok iyi bir deneyim sunuyor. İkinci kamerası da detaylarda ciddi kayıp yaşanmaksızın nesneleri yaklaştırıyor ve portre modu için obje ile arka tarafı arasında çoğu zaman sınırları iyi çizilmiş sonuçlar vermeyi tutturuyor arkadaşlar. Yani bu açıdan OnePlus, OnePlus 5'in kamera sistemini gerçekten iyi optimize etmiş. Yüksek çözünürlüklü ön kamerasını detay seviyesinde beğendiğim telefon ön kamerasıyla genel kamera deneyimine katkı sağlıyor ve hem fotoğraf hem de video için keskin, renk üretimi yalnız biraz soluk sonuçlar veriyor. Belki bu noktada bir yazılım güncellemesiyle ufak tefek rötuşlar yapılabilir diye düşünüyorum. Ama genel olarak toparlamam gerekirse kamerayı beğendiğimi itiraf etmeliyim. Üstelik telefonun sahip olduğu kamera arayüzü hem işlevsel hem de oldukça teşvik edici. Histogram gibi detayların atlanmamış olması da bence güzel.
Hazır kameranın sahip olduğu arayüzden bahsetmişken işletim sistemine geçelim arkadaşlar. OnePlus 5'in Android 7.1.1 temelli OxygenOS yazılımı Vanilla Android dediğimiz saf Android deneyimine son derece yakın. Launcher büyük oranda sade tutulurken tercihe bağlı olarak açıp kapayabileceğiniz raf özelliği ile ana ekranı soldan sağa çektiğinizde çıkan menü kapsamında en çok kullandığınız uygulamalar, hava durumu ve sık konuştuğunuz kişileri takip edebiliyorsunuz. Yine büyük oranda stok Android'e sadık kalınan bildirim ekranı kısmında özellikle oyunlar için rahatsız etme ikonu dikkatlerden kaçmıyor arkadaşlar. Bu sayede navigasyon barını kapatıp bildirimleri oyun deneyimini etki etmemesi adına engelleyebiliyorsunuz. Ayarlar kısmı altında Gestures Control bölümünde çift tıklamayla ekranı uyandırmadan tutun da ekrana harf yazarak uygulama başlatmaya kadar kısa yollar oluşturabilmek mümkün dostlar. İnternet tarayıcısının çok hızlı ama gerçekten çok hızlı, klavyenin de tepkisel çalıştığı telefonda galeri uygulaması da adeta yağ gibi akıyor ve tam bir süper bilgisayar telefonu gibi davranıyor. Aslına bakarsanız yazılım konusunda çok büyük oranda doğru işlerin yapıldığı bir telefon duruyor önümüzde. Merak ettiğim husus da şu: yazılım güncellemeleri ne sıklıkla gelecek? OnePlus kimi diğer firmalarda olduğu gibi örneğin düzenli güvenlik güncellemelerinden pek bahsetmiyor. Mümkün olduğu kadar vereceğiz diyor. Bu telefon bir sonraki büyük Android sürümü olan Android O'ya yükseltilecektir. Ama güncellemeyi Android O çıktıktan ne kadar vakit sonra alır, işte bunu bekleyip göreceğiz. Biraz da diğer detaylardan bahsedeyim. Kullandığım süre boyunca telefonun çekim seviyesinden ve sesli görüşme kalitesinden memnun kaldım. Herhangi bir sorun yaşamadım. Öte taraftan standart müzik çalar uygulaması olarak Google Play Müzik'le gelen telefonun hoparlörü hem ses çıkış gücü hem de çıkan sesin temizliği seviyesinde beni memnun etti. Evet, stereo ses sistemine sahip olmaması belki üst seviye telefon yarışında bir miktar eksi olarak görünebilir ancak telefonun sahip olduğu hoparlör de ses kalitesi olarak gerçekten iyi düzeyde. Telefonu navigasyon cihazı olarak kullanmak isteyenler için soğuk başlangıçta dahi hızlı bir şekilde çok sayıda uyduyu görebilen OnePlus 5 hemen hemen her konuda kullanıcısını mutlu etmeyi biliyor. Peki böylesine güçlü özelliklere sahip olan OnePlus 5 yük altındayken ısınıyor mu? Termal kamerayla yaptığım analiz gösteriyor ki cihaz tam yük altına girdiğinde 45-46 dereceler seviyesinde dış ölçüm değeri veriyor. Yani sınıfında en fazla ısınan cihazlardan biri. Ancak olağan günlük kullanımda genelde 40-41 dereceler seviyesinde seyrettiğini ve rahatsızlık vermediğini söyleyebilirim. 3300 mAh kapasiteli pili ve yüksek performanslı donanımlarıyla OnePlus 5 gerçekten sınıf standartlarının ötesinde pil performansı sunuyor. Ekran parlaklığı en yüksek seviyede ve Wi-Fi açık gerçekleştirdiğim testlerde internet gezintisi, 720p video oynatımı ve 3 boyutlu grafik gösterimi gibi 3 farklı kategori altında elde ettiği değerlerle pek çok amiral gemi telefondan daha iyi batarya performansı sunduğunu söyleyebilirim. Günlük kullanım ekseninde değerlendirecek olursam eğer tabii ki kişiden kişiye ve kullanımdan kullanıma değişkenlik gösterebilir belki ama ortalama bir kullanımda OnePlus 5 1,5 günleri görebilir diye düşünüyorum. Yani toparlayacak olursam eğer pil performansı OnePlus 5'in en güçlü olduğu yanlarından bir tanesi. Evet arkadaşlar, OnePlus 5'in tüm detaylarını mercek altına almaya ve kafanızdaki sorulara yanıt vermeye çalıştım.
Umarım bunda da başarılı olabilmişimdir. OnePlus 5 artıları olan ve pek tabii ki belli başlı eksileri de beraberinde getiren bir telefon. Nedir bunlar? Örneğin hafıza kartı takamıyoruz. Örneğin IP68 sertifikasına sahip değil. Yani suya ve toza karşı yüksek mukavemet sergileyemiyor. Ya da örneğin bu telefonda çift hoparlör yani stereo ses sistemi bulunmuyor. Ama artılarına bakacak olursak eğer amiral gemi akıllı telefonlardan yaklaşık 300 dolar daha ucuza 8 GB RAM, Snapdragon 835 işlemci, çift arka kamera, yüksek çözünürlüklü ön kamera ve pek çok amiral gemi telefondan daha yüksek pil performansı elde ediyorsunuz. Dolayısıyla OnePlus 5 gerçekten de amiral gemi katili akıllı telefon sıfatını sonuna kadar hak eden bir telefon. Tabii şöyle bir gerçek de duruyor önümüzde. OnePlus 5, OnePlus'ın şu ana kadar geliştirmiş olduğu fiyatı en yüksek akıllı telefon. Ama dediğim gibi özelliklerini alt alta koyduğumuz zaman diğer tarafta maliyetlerin de ciddi şekilde yükseldiğini gözlemlemekteyiz. Günün sonunda ülkemiz koşullarında OnePlus 5'i resmi olmayan şekilde, ki zaten telefon ve firma resmi olarak Türkiye'de bulunmuyor dostlar, 2000-2500 lira bandında 6'ya 64 ya da 8'e 128 GB'lık versiyonlarla alabiliyorsunuz. Resmi telefonlara bakacak olursak eğer o fiyat aralığında en güçlü rakip olarak Samsung'un Galaxy S7 Edge modelini gösterebiliriz. Ama spot pazara giderseniz tabii ki daha uygun fiyata ya da benzer fiyat seviyesinde aynı zamanda Xiaomi'nin Mi 6 modeli de iyi bir, güçlü bir seçenek olarak kullanıcıların bakmasını bekliyor. Bana soracak olursanız eğer OnePlus 5 gerek deneyimi gerekse de ortaya koyduğu yüksek donanımsal yetenekleriyle gerçekten çok başarılı bir telefon olmuş. Dolayısıyla alacak kullanıcılar muhtemelen büyük bir keyifle telefonu kullanacaklardır diye düşünüyorum. Tüm bunlara ek olarak aynı zamanda OnePlus 5 dünya devi telefon firmalarına örnek teşkil etmeli. Çünkü onların ürün gamına bakıldığı zaman 400-500 dolar bandında ya geçtiğimiz yılın akıllı telefonunu bulabiliyorsunuz amiral gemi sınıfında ya da bu yılın süper orta sınıfı olarak isimlendirilen telefonlarından birisine sahip olabiliyorsunuz. İşte bu noktada kullanıcılara daha iyi kullanım deneyimi ve daha yüksek performans vaat edebilmek adına OnePlus 5 evet farklı bir strateji izliyor belki ama yüksek performans sunabilen ve donanımsal kaynaklarına kısıntı yapılmamış telefonlar da büyük firmalar tarafından verilebilmeli diye düşünüyorum. En azından benim fikrim bu yönde. Siz de lütfen görüşlerinizi videonun altında bizlerle paylaşmayı ihmal etmeyin. Toparlayacak olursam eğer OnePlus 5 dediğim gibi son dönemde kullanırken en fazla keyif aldığım cihazlardan bir tanesi oldu. Ben Erdi Özüağ, bir sonraki videomuzda görüşene kadar hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.